Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda üç kişi var. Biri Siyam, diğeri babam ve benim. Bugün sizlerle birlikte miniş kutu seti açıyoruz. Lades oyununu kazanmıştım. Babama da söz vermişti. Maaş günü aldılar. Açalım. Güzeller. Öncelikle şunu şuradan çıkartmamız gerek. Çok güzeller. Şimdi bunu bununla keseceğiz. Kesiyoruz. Biraz yapmışlar. Yavaşça gidiyor. Evet, şimdi çıkartmaya başlayalım. Öncelikle şu miniş çıkartmak ama birazcık zor. Çıktı. Kafası çıkması gerek. Evet, çıktı minişimiz, böyle tatlı tatlı yürüyor. Evet, bunu kenara koyalım, kenara. Burada dursun. Evet. Şimdi köpek minişimizi çıkartalım. Çok tatlı. Ben bunu sanırım adını kahve koyacağım. Çok tatlı miniş. Evet, e, bir tane daha minişimiz var ama ben ona en son çıkartacağım. Bu böyle çok tatlı bir balık miniş. Uzaylıya da benziyor. Bu pek kıpırdamıyor. Sanırım yapısında. Ee, yeni fark ettim, bu deniz atıymış. Kuyruğundan gördüm. Evet, bunu da koyayım. Şöyle göstereyim. Böyle bir tanesi. Diğeri böyle. Diğeri de bu şekilde. Evet, diğer minişimiz bu. Sanıyorum ki bir zürafa miniş. Çok tatlı diğerlerine. En sevdiğim sanırım bu oldu. Koyalım bunu da. Evet, şimdi min- miniklere geldik. Evet, e, ilk olarak bunu göstermek istiyorum. Çünkü bu kilitli bir miniş. Açıldı. Ay, içinden bu kangurumuz falan. Sanırım kanguru miniş, böyle çok tatlı. Çok şirin. Sevimli. Bunu da diğerlerinin yanına koyalım. Bir de parıldıyor. İşte simli. Diğer minişimiz böyle küçük. Rakuna benziyor. Ben buna rakun diyeceğim. Rakun bir miniş. Evet. Diğer minişimize geldik. Bu sanırım şeyin köpeği mi kedinin mi anlayamadım ama bunun yavrusu gibi.
Bu da çok tatlı bir köpek minişimiz. Pek, pek belli olmuyor ama. Heh. Evet, köpek minişimiz. Bu ne miniş? Herhalde bu kuş miniş. Evet, kuş miniş. Bu da çok tatlı balık miniş. O deniz atının olması gerek. Bu da son olarak Uğur böceği miniş. Evet, Uğur böceği miniş. Uçtu gitti. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Görüşürüz.